Bugün konuğumuz Ford Tourneo Custom. Custom daha önce de konuğumuz olmuştu ama bu yanındaki hibrit versiyon. Tam olarak hibrit değil aslına bakarsanız, bir mild hibrit, yani hafif hibrit. Yani tek başına aracı ilerletecek bir elektrik motoruna sahip değil bu yanındaki araç. Ama onun yerine dizel motora, 2 litrelik dizel motora destek olabilecek bir yeni yapıyla birlikte geliyor. Böylece yakıt tüketimini biraz daha düşürmeyi hedefliyor Ford ki bu tarz bir araçta yakıt tüketimi gerçekten de büyük öncelik sahibidir. Çünkü bu araçlar ticari olarak kullanılırlar ve ne kadar az yakıt tüketirlerse kullanıcısının cebinde de o kadar çok para kalır, o kadar çok kar ederler yaptıkları işlerden. O nedenle de önemli bir model olmalı. Bugün size bu videoda bu aracın sunduklarını anlatacağım. Gerçekten de hibrit versiyonu satın almaya değer mi? En önemli konu bu. Çünkü normal versiyonlardan tahmin edersiniz ki fiyat farkı var bu aracın. O fiyat farkını çıkartabilir mi? Bir ticari kullanıcı ne kadar zamanda çıkartır? Bunları bulmaya çalışacağız bu videonun sonunda. Onun dışında diğer custom özelliklerinin de üstünkörü bahsedeceğim pek tabii ki. Ama detaylı bir custom incelemesi isterseniz eğer yukarıdaki i düğmesine basıp daha önceki incelemeye de geçebilirsiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmıyoruz. Bakalım hibrit gerçekten de etkili olmuş mu? Gerçekten de ödeyeceğiniz paraya değecek mi? Sizin için faydalı olacak mı? Onları anlatayım hemen.
Şimdi de Tourneo Custom Hibrid'in direksiyonundayız. Neler var? Hemen onlardan bahsedeyim. Hibrit, biraz önce söylediğim gibi mild hibrit aslına bakarsanız bu. Yani bir hafif hibrit, tatlı su hibridi nasıl tabir ederseniz öyle bir hibrit. Elektrik motoruyla ilerleyemiyor bu araç, aklınızdaki buysa. Hibritten anladığınız, genel olarak hibritten anlaşılan bu oluyor ama bu mild hibritlerle de çok sık karşılaşıyoruz artık. Binek araçlarda da var. Bu araç ticari araçlar sınıfında bir ilk oluyor mild hibrit yapısıyla birlikte. Mild hibrit nedir? Bunu anlatacağım ama öncelikle Custom'ın ve Transit'in de, büyük Transit'in de gerçek bir hibrit versiyonları var. İlginç versiyonlar bunlar. Onlardan kısaca hemen bahsedeyim. Hem de prizden şarj edilebilen hibritler bunlar. Çok güçlü bir elektrik motoru var. Nispi olarak küçük bir pili var aslında aracın. Güçlü elektrik motoru doğrudan ön aksa güç vermek için tasarlanmış ve içten yanmalı bir motor var. Bu nedenle hibrit olarak anılıyor ama içten yanmalı motor aslında bir jeneratör görevi görüyor. Pili besliyor ve pili besleyerek elektrik motorunun aracı hareket ettirmesini sağlıyor. İçten yanmalı motor çok enteresan. 1 litrelik EcoBoost motor. Benzinli Ford motoru. Fiesta, Puma ya da Focus gibi modellerde görülebilen 1 litrelik EcoBoost motor kullanılıyor. Bu kocaman aracı hareket ettirmek için 500 kilometrelik menzile ulaşabiliyor. Gayet düşük yakıt tüketimleriyle birlikte prizden şarj edilebiliyor ayrıca. Başta da söylediğim gibi. Gerçek bir hibrit de var yani Transit ailesinin. Buradaki ise mild hibrit versiyon. Mild hibrit ne demektir? Bunu pek çok kere anlattım size ama ilk defa izleyenler için tekrar anlatmak gerekebilir tabii ki. Mild hibrit aslında marş motoruyla şarj dinamosunun birleştirilip bir elektrik motoruyla yer değiştirdiği bir yapı. Elektrik motorunun iki tane işlevi var. Bir tanesi pilleri şarj etmek tabii ki. Tahmin edersiniz ki eğer gaza basmazsanız, ayağınızı gazdan çektiğinizde ataletiyle ilerlerken araç elektrik motoru orada dönmeye başlıyor ve pilleri şarj ediyor. Buradan elektrik üretiyor yani aracın boşta gitmesindeki Boşa harcanan enerjiyi pillerde depoluyor diyebiliriz belki de. İkinci işlevi ise dizel motora bazı hallerde destek olabilmek. Mesela ara hızlanmalarda, mesela ilk kalkış anlarında dizel motora destek oluyor ki zaten içten yanmalı motorun en fazla enerji tükettiği yerler buralardır. Yakıt tüketimini bunlar yükseltir. Bunları bertaraf etmeye, biraz daha azaltmaya çalışıyor buradaki yapı. Bunun dışında mesela durmaya yakın hızlarda motor kapatılıyor. Araç kendi ataletiyle ilerlemeye başlıyor sırada. Bunu yaptığınızda tabii ki yine yakıt tasarrufu yapıyorsunuz. Bu sırada aracın elektrik ihtiyacını da pilde depolanan enerji sağlamış oluyor. Sonuçlar nasıl peki bu sistemde? Karmaşık gibi görünüyor sistem, aslında çok basit çünkü gerçek bir hibrit kadar büyük bir elektrik motoru, gerçek bir hibrit kadar büyük ve pahalı bir pili yok bu aracın. Yani anlayacağınız maliyet açısından da kullanım açısından da daha rahat bir sistem, bir ara çözüm diyebiliriz belki de buna. Buradaki dizel motor zaten custom ya da custom ürün gamında yaygın bir şekilde kullanılan, daha doğrusu custom ürün gamının Türkiye'de satılan zaten tek güç kaynağı 2 litrelik dizel motor var. 185 beygir güç ve 420 Nm tork üreten versiyonuyla geliyor burada. Zaten ikinci bir versiyonda 130 beygir güç üreten giriş seviyesi versiyon. Diğer custom'ların tamamında buradaki güçlü versiyon sunuluyor. Artık bu 185 beygir güç üreten versiyon mild hibrit versiyonunda, yani hibrit versiyonunda sadece manuel şanzımanla satın alınabiliyor. Diğer versiyonlarda 6 vitesli bir otomatik şanzımanla, tork konvertörlü ya da tam otomatik bir şanzımanla da satın alabiliyorsunuz buradaki motoru. Motorun çekiş gücü zaten çok iyi. Gerçekten de çok başarılı bu konuda. Oldukça güçlü bir şekilde hızlandırabiliyor. Bu aracın boş ağırlığı 2.3 ton ve araç boşken en azından bunu hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Yüklüyken de kuvvetle muhtemel böyle bir araç için oldukça iyi performans verileri sunacaktır. Ben ufak tefek eşya taşıdım bu araçta ama bu aracın kapasitesiyle alakası olmayacak yüklerde onlar. Ki hissetmiyordu bile. Öyle söyleyebilirim herhalde. Benim için çok büyük olan yükleri taşırken o yükleri custom hissetmiyordu bile. Öyle güzel bir performans verisi var. Şanzımanın vites oranları gayet güzel ayarlanmış. Mesela şu anda 80 km saat hızla gidiyorum. 1500 devrim biraz daha altında ilerliyorum ve hala 6. viteste gidebiliyorum. Yani gerçekçi bir ayar var burada. Otoyol hızlarında da devri çok fazla yükseltmeden tutabiliyor buradaki 6. vites oranıyla. Çok güzel geçişleri olan bir şanzıman. Pek çok binek araçtan daha iyi geçişleri var bu minibüsün şanzımanının. Çünkü Ford tarafından yapılmış. Ford da çok güzel manuel şanzımanlar yapar. Burada da bu gerçek değişmemiş. Mild Hybrid'in çalışma şekline geçecek olursak sonuçlarına da onun tabii ki geleceğim. Yakıt tüketimindeki etkilerine geleceğim. Mild Hybrid şöyle çalışıyor. Öncelikle şehir içi hızlarda katkısını çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Mesela durmaya yakın motoru kapatması gerçekten güzel bir özellik. Motoru çok da sakince tekrar çalıştırabiliyor. Titreşim vesaire ya da bir zıplama hoplama ya da kaba bir gürültü olmadan çok rahat bir şekilde tekrar çalıştırabiliyor. Ve mesela bazı yokuşları motor hiç çalışmadan, motor tamamen kapalı olarak inebiliyorsunuz. Bu Mild Hybrid'in zaten en önemli kazanımlarından bir tanesi. Bunun dışında Mild Hybrid'in etkisini normal yollarda hissetmek pek o kadar kolay değil. Bunun için Önceki versiyonu da kullanmış olmanız lazım. Eğer önceki versiyonu kullanırsanız şunu fark edeceksiniz. Bir üst viteste devam etme şansınız oluyor buradaki mild hibritle birlikte. Çünkü o elektrik motorun hafif katkısıyla araç oradan ilerleyebilecek halde oluyor. 1000 devirden ilerleyebiliyor vitesteyken mesela. Tekrar hızlanıp belli hızlara kadar çıkabiliyor. Rahat olacağı hızlara, rahat olacağı devirlere kadar çıkabiliyor buradaki motor. Başarımı burada aslında bakarsanız bir üst viteste devam etme kabiliyetinde. Bu sırada motor biraz titreşim üretiyor. Biraz rahatsızlık bile verebilir bu titreşimi ama alışırsınız herhalde ona. Yakıt tüketiminde bunun karşılıklarını alıyorsunuz çünkü. Anlatmaya çalışayım onları da size hemen. Şu andaki yakıt tüketimim 7.7 litre, 100 kilometrede 329 kilometrelik bir rotada elde etmişim. Ortalama hızım da 30 kilometre saat. Bunu neyle kıyaslayacağım? Bir önceki Custom'la kıyaslayabilirim. Çok adil bir kıyaslama olmaz ama yine de enteresan bir veri olabilir. Çünkü bir önceki kullandığım Custom otomatik şanzımana sahipti. Aynı motora ama otomatik şanzımana sahipti. 40 kilometre saatlik hız ortalamasıyla yaklaşık olarak 9 litre civarlarında, 9 litrenin üzerinde yakıt tüketimi vardı. Otomatik vitesli Custom'ın. Böyle baktığınızda daha düşük bir hız ortalamasıyla daha belirgin bir şekilde daha düşük bir yakıt tüketimi var. Otomatik şanzıman, manuel şanzıman farkı da var ama daha yüksek hız ortalaması olduğu için bu farkın bir kısmının yok olmuş olması gerekir. Otomatik şanzımanlı versiyon lehine. Böyle baktığınızda da evet arada yaklaşık olarak 1,5 litrelik bir fark olduğunu söyleyebilirim herhalde. Burada şöyle de bir durum var. Hız ortalaması düşük olduğu için bu kadar belirgin bir fark da ortaya çıktı. Çünkü hız ortalaması ne kadar düşükse ya da şehir içerisinde ne kadar çok kullanıyorsanız buradaki mild hibrit yapının, hibrit yapının faydasını o kadar çok, o kadar rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Otoyol hızlarında biraz daha düşük. Bir üst viteste gitmek evet önemli bir katkıdır ama otoyolda zaten 6. vitesi atıyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Orada mild hibrit'in katkısını çok fazla göremezsiniz. Evet, ara hızlanmalarda belki biraz daha destek olabilir ama otoyol sürüşlerinde 3 aşağı 5 yukarı normal versiyon gibi olacaktır bu aracın tüketim verisi. Durumlar böyle mild hibritle ilgili. Diğer custom özelliklerine geçmeden önce mild hibrit versiyon için, hibrit versiyon için sonuca bağlamak lazım. Bu aracı satın almanız gerekir mi? Ya da bu aracı tercih etmeniz mantıklı olur mu? Şöyle ki yapacağınız işte eğer daha çok vakti şehir içerisinde geçiriyorsanız ve ona karşın yine de manuel şanzıman tercih edebilecek durumdaysanız evet bence tercih edebilirsiniz. Bu tercihi yaparak da yakıt tasarrufu açısından gerçekten de güzel bir sonuç elde etmiş olursunuz. Yaklaşık olarak 1-1,5 litrede biraz önce söylediğim gibi tasarruf edersiniz her 100 kilometrede. Fiyatlar nasıl peki? Buna değecek midir? Şöyle bir durum var. Bu hibrit versiyonlar sadece Titanium ve Titanium Plus donanımıyla satılıyor. Normal versiyonlardaysa uzun şasili olarak satılıyor bir de. Normal versiyonlarda ise uzun şasi Titanium ve Titanium Plus'lar sadece otomatik şanzımanla satılıyor. Fiyatları bu nedenle aynı. Otomatik şanzıman farkının markadan markaya çok farklılıklar gösterse de 5 ila 10 bin lira arasında olduğunu düşünürsek demek ki normal bir versiyonla bu aracın fiyat farkı da 5 ila 10 bin lira arasında. Bu ticaret için kullanıyorsanız bu Farkı kolayca çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum ben yakıt tasarrufuyla birlikte. Çünkü çok fazla kilometre yapacaksınızdır. Kuvvetle muhtemel. Ne kadar çok kilometre yaparsanız sonuçta o kadar çabuk çıkacaktır bu fark. Aile kullanımı için satın alıyorsanız o zaman kuvvetle muhtemel değmeyecektir. Yılda 10.000 kilometre yaparak buradaki hibrit sistemin parasını çıkartamazsınız. Bu da bir kenarda kalsın. Otomatik şanzıman konforu yanınıza kar olarak kalacaktır böyle bir durumda. O zaman sanırım hibritle ilgili bölümler bitti. Diğer custom özelliklerine de değineyim arkadan öne doğru. 1200 litrelik bir bagaj hacmi var bu aracın. Uzun şaseli versiyon bu. 320L olarak geçen versiyon bagajlı olarak geçiyor. Aynı zamanda 1200 litrelik bir bagaj hacmi var. Dev gibi bir bagajı var. Çok rahat kullanılabilecek bir bagajı var. Yükleme eşiği çok alçak mesela. Çok sonuçta bir ticari araç bu. Çok rahat yükleyebileceksiniz yani. Ayrıca o bölüme burada arkada 6 tane koltuk var. O 6 koltuktan arda kalan, geride kalan kısma, bagaj olarak kullanılan kısma hala Euro palet sığıyor. Yani birisinin ihtiyacı olur mu buna bilmiyorum ama ölçüleri bilmekte de fayda olabilir. Euro palet büyüklüğünde, Euro palet genişliğinde tam olarak bagajın sunumu aslına bakarsanız, çünkü bu bir ticari araç. Euro palette çok fazla işi olacaktır tahmin edersiniz ki. Ford da bunu düşünmüş. Titanium Plus donanım seviyesiyle satın alırsanız arka taraf VIP kullanımına neredeyse tamamen hazır bir şekilde geliyor. 6 tane tek koltuk, yerlerinden sökülebiliyor bu koltuklar, sırtlıkları yatırılabiliyor, kendileri katlanabiliyor. Ortadaki bölümler yatırılıp mesela kol dayanağı olabiliyor. Çok da rahat koltuklar, genişlikleri çok güzel ayarlanmış koltuklar bunlar. Sırtlık eğim ayarları var mesela. Bol bol USB portu var. Havalandırma ayarı var arka taraf için. Cam perdeleri var. Böyle donanımlarla bardaklıkları var. Böyle donanımlarla dediğim gibi arka taraf VIP kullanımına hazır hale geliyor. Ya da mesela aile için kullanacaksanız da oldukça güzel bir kurulumla birlikte geliyor. Yani custom'ı alıp bir yerlere götürüp her şeyini söktürüp ondan sonra tekrar baştan inşa ettirmeniz gerekmiyor. O fabrikada kurulduğu şekliyle size hizmet edebilecek halde bayiden çıkartabiliyorsunuz Tourneo Custom'ı. Ön tarafta bu aracın 8+1 olması gerekiyor malumunuz. Otomobil ruhsatlı olması için bu araç otomobil ruhsatlı. 2 yılda bir muayeneye giriyor ya da sınırlamaların olduğu yerde otomobillerin sınırlamalarına tabi olarak işlem görüyor. 8+1 oturma düzenini sağlayabilmek için arkada 6 tane koltuk olduğundan burada ön tarafta 2 tane bank tipi bir koltuk var. Bu bank tipi koltuğun sırtlık eğim ayarı yok mesela ya da kızağı yok. İleri geri ayarlayamıyorsunuz. Bu açıdan baktığınızda rahatsız ön koltukları var. Ama ortadakinin mesela sırtlığı katlanabiliyor. Kol dayanağı değil ama belki bir iki eşya koymak için kullanabilirsiniz. Ya da yine bu koltukların altında saklama alanları var. Onları öyle değerlendirebilirsiniz. Ama aile kullanımı için Bu koltukları kullanmayı çok tercih etmezsiniz diye tahmin ediyorum. Ben ailemden kimsenin burada seyahat etmesini açıkçası istemezdim herhalde. Onun dışında ön tarafta genel olarak haller güzel. Kokpitteki kalite hissi bir ticari araç için iyi. Yukarılarda mesela yumuşak kaplamalar var. Böyle bir araçtan beklemezsiniz. Kapı içlerinde yine parça parça yumuşak kaplamalar var. Zaten pek çok öğe Ford binek araçlarından alınmış. Mesela buradaki ekran ya da içindeki Sync donanım, Sync yazılımı, gösterge tablosu, cam kumandaları, ayna kumandaları, klima kumandaları, vites topuzu, direksiyon simidi, bunların hepsi Ford binek araçlardan alınmışlar. Tanıdık gelecektir eğer Ford markalı bir araç kullandıysanız son dönemde. Böyle baktığınızda da kalite algısı gayet güzel diyebiliriz herhalde. Burada kullanışlı da gayet güzel. Bu ekran çok rahat kullanılıyor. Sezgisel olarak rahatça kullanılabiliyor. Fiziki düğmeleri var. Analog bir gösterge tablosu var. Bütün bilgileri rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. İçindeki bilgi ekranı da gayet güzel, renkli. Bütün bilgileri size çok rahat bir şekilde aktarıyor. Saklama alanları iyi. Bir değil, iki değil, üç tane kapı içi cebi var mesela bu otomobilin. Sonuçta yüksek bir araç bu. Bol bol bardaklığı var. Bir Amerikan menşeli bir araç olduğunu herhalde en çok burada gösteriyor. Bol bol bardaklık var. Her yerde bardaklık kullanmış. Şişeniz, bardağınız her neyse onları saklamak için bol bol yeriniz olacak. Ama şu orta bölümde mesela cep telefonu koyacak bir yer yok. Vites kolunun hemen altında bir bardaklık var. Ama o şişeler için ayarlanmış bir yer. O yüzden orada telefonunuzu koyamıyorsunuz. Telefonunuz için belki buralara kıskaçlı vesaire bir şey almanız gerekir. Bir tane USB portu var burada. Kokpit için tek USB portu var. Arkada bol bol USB portu var. Sayısını şu anda hatırlayamadığım kadar çok USB portu var. Ve mesela Apple CarPlay ya da Android Auto'yu burada oynatabiliyorsunuz bu USB portu sayesinde. En üst donanımı satın aldığınızda bu araçta adaptif hız sabitleme, otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi, aktif şerit takip sistemi gibi donanımlar ya da kör açı algılama sistemi gibi donanımlar satın almış oluyorsunuz. Bazı donanım dışında altı hava yastığı, perde hava yastığı dahil olmak üzere altı hava yastığı yine donanıma dahil oluyor. Onun dışında sürüş bölümü, tabii ki orayı da anlatmam lazım. Süspansiyon konusunda iki tane tercihiniz var. Arkada havalı aks alabiliyorsunuz ya da standart olarak gelen yaprak yayları alabiliyorsunuz. Bu araçta yaprak yaylar var. Daha önceki araçta havalı arka aks vardı. Yaprak yaylı versiyonda hiç kötü değil. Yani bazı hallerde belki havalı süspansiyon sahip versiyondan daha iyi bile diyebilirim. Ön tarafla arka tarafın frekansları birbirlerine daha uygun, daha yakınlar. Bu nedenle çalkalama hareketi yapmıyor mesela buradaki yaprak yaylı kurulum. Genel olarak yol tutuş konusunda çok iddialı bir araç değil ama alışırsanız bu aracın tepkilerine herhalde hızlı olabilirsiniz. Çünkü yolda çok hızlı kullanan insanlar görebiliyorum ben ama alışmanız gerekiyor. Sürüş pozisyonu biraz Farklı minibüsvari sürüş pozisyonu var. Mesela Mercedes Vito'nun sürüş pozisyonu biraz daha binek araçlara yakındır. Bunu da birazcık belki yadırgayabilirsiniz. Onun dışında ses izolasyonu konusunda iyi. Dizel motorun sesini duyabiliyorsunuz. Kabul etmek gerekir ki her zaman. Yüksek devirlere çıktığında motor daha net bir şekilde duyuluyor. Alt devirlerde kaldığı sürece mırıltılar, homurtular şeklinde duyuluyor. Bazen titreşim üretebiliyor. Bazen homurtuları biraz fazla olabiliyor. Ama mesela diğer sesler konusunda iyi izole edilmiş. Mesela lastik yuvarlanma gürültülerini çok az duyuyorsunuz. Ya da otoyol hızlarında bile öyle çok fazla rüzgar gürültüsü duymuyorsunuz. Sadece iri aynalar biraz rüzgar gürültüsü yapıyor. Arka taraftaki izolasyon, arka taraftaki ses konforu çok çok daha iyi buradakinden, ön taraftakinden. Çünkü motor sesini duymuyorsunuz artık ya da aynaların ürettiği rüzgar seslerini de duymuyorsunuz. Öyle bakarsanız da arka tarafın ses konforu beklendiği üzere, olması gerektiği üzere daha iyi, orada konforlu sürüşler sağlayabilecektir size Tourneo Custom. Sanırım anlatacaklarım bu kadar, atladığım bir şey yoksa. O zaman sonucunda sonucuna bağlayacak olursak, bir kere sonuca bağladım zaten. Gerçekten çok güzel bir üretim. Gölcük'te üretiliyor biliyorsunuz Tourneo Custom'lar. Ford Otosan'ın fabrikasında üretiyor. Gölcük'teki tesiste üretiliyor ve Ar-Ge'leri de orada yapılıyor. Türk mühendisleri tarafından yapılıyor. Pek çok Ar-Ge girişimi. Bu da onlardan bir tanesi. Bu hibrit versiyonu da onlardan bir tanesi. Ford modellerinde gördüğünüz pek çok enteresan sunum Türkiye'deki Ar-Ge merkezinden çıkıyor aslına bakarsanız. Gerçekten de ben çok gurur duyuyorum Ford Otosan'ın yaptığı işlerle. Bu da onlardan bir tanesi. Bence başarılı bir sunum ama profesyoneller için tam olarak doğru kararı vermek adına çok çok iyi araştırma yapılması, çok çok iyi tahliller yapılması gerekir diye düşünüyorum. Gerçekten size gereken bu mudur? Yoksa mesela otomatik şanzıman keyfi midir? Buna karar vermeniz lazım. Birazcık inceleyip sık dokumanız lazım. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.